Selamünaleyküm arkadaşlar. Rahmet yağıyor. Barajlarımızı doldurması için Allahu Teala bize rahmet eyledi, merhamet eyledi. Elhamdülillah. İstanbul'un suyu bitmek üzereydi. Şimdi sular dolacak inşallah. Tabii bu arada evlerini, işyerlerini dere yataklarına yapmış olanlar hatalarının bedelini, cezasını maalesef yaşayacak. Onlara geçmiş olsun diyoruz. Tedbir almalarını rica ediyoruz. Yani böylesi bir yağışlı durumda bulundukları yeri terk edip çıkmaları, daha güvenli yerlere geçmelerini öneriyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle rahmet, merhamet, yağmurun yağdığı bir durumda Allah'a yapılan dua kabul olur. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadri. Leyletul kadri hayrun min elfi şehrin tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selamun hiye hattâ medla'il fecr. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadri. Leyletul kadri hayrun min elfi şehrin tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selamun hiye hattâ medla'il fecr. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadri. Leyletul kadri hayrun min elfi şehrin tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selamun hiye hattâ medla'il fecr. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Rahmetini, merhametini, nimetlerini bizden esirgeme Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlere sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle Ya Rabbi. Doğruluktan ve hidayetinden bizleri ayırma Ya Rabbi. Cennetin cemalini bizlere lütfeyle Ya Rabbi.
İslam'ı, Kur'an'ı yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Doğruluktan ve hidayetini ayırma ya Rabbi. Hastalıklarımıza şifa, dertlerimize deva ver ya Rabbi. Affeyle, mağfiret eyle, bağışla bizleri ya Rabbi. Ülkemizi, devletimizi her türlü hain emellerden koru, muhafaza eyle. Ya Rabbi, iç ve dış düşmanlara imkan ve fırsat verme ya Rabbi. Devletimizin bekasını, güçlü yükselişini daim eyle ya Rabbi. Sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle ya Rabbi. Estağfurullah, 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 estağfurullah. El azim, el kerim, ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Şimdi arkadaşlar ben Çankırılıyım. Yani dua ediyoruz diye bizi herhangi bir başka ülkelerden zannetmeyin. Arkadaşlar dua orijinal diliyle Peygamberimizin öğrettiği gibi yapılır. Yani Türkçe konuşan Müslüman olmayanlar bizi ilgilendirmez. Biz Allah'ın ve Peygamberin yolundayız değerli arkadaşlar. İsteyen dua yapar, isteyen yapmaz, isteyen istediği dilde yapar. Kimsenin kalbine veya diline kimsenin karıştığı yok. Kimse karışamaz. Rahmeti, merhameti Allah'tan istiyorsak Allah ve Resulü ve Peygamberi ne öğrettiyse onu söylememizde, yapmamızda fayda var. Batı dillerini konuşmak için can atanlar Allah ve Resulü'nün dilini susturmak için büyük çaba sarf ediyorlar. Ya o da dil, o da dil. Sen Batı dilini konuşurken gururlanıyorsun, kibirleniyorsun. Büyük işler becerdiğini, yaptığını zannediyorsun. Yani Türkçeyi de değil. Mesela İngilizceyi, Almancayı, İspanyolcayı konuştuğun zaman Kimse seni ayıplamıyor. Fakat biri Arapça konuşursa veya yazarsa, ne bileyim tabelasına yazdıysa, onu tehlike görüyorsun. Fakat diğer batı dillerini görmüyorsun. Burada bir çelişki var. O zaman batı dillerini de tehlike gör. Ya sen Allah'a muhtaçsın, Allah'a muhtaçsın. Allah seni yaratmış. Yani dilerse bir kaşık suda boğar, dilerse böcek gibi ezer, dilerse bir yıldırım yollar, tarumar eder. Bunların hepsinin haberini görmüyor muyuz? Görüyoruz. Ya neyin peşindesin? Neyin peşindesin ya? Yani Batı'da 5-6 tane dil var. Onu konuşanı kimse bir şey demiyor. Fakat birisi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği duayı okursan, efendim işte bir yere yapıştırdıysan, duvarına astıysan, tabelana yazdıysan, tamam, o zaman sen kusurlu görülüyorsun. Yanlış iş yapmış gibi oluyorsun. Efendim nasihat ediyorlar. Sen kimsin nasihat ediyorsun ya? Sen bir kere kulluğunun farkında değilsin. Sen kültürünün farkında değilsin. Ya bir şekilde katılırım sana. Sen Batı dillerini de reddet. Yani Batı dilini de reddet. İngilizceyi, Almancayı, İspanyolcayı, Fransızcayı reddet. Ondan sonra da İslam dilini, Allah ve Resulünün dilini, Arapçayı ondan sonra konuşmaya hakkın var ya, eleştirmeye hakkın var. Sen kimsin ya? Ben Çankırılıyım, ben Türk'üm. Fakat aynı zamanda Müslümanım elhamdülillah. Ya Osmanlıca böyle bir dildi. Yani Türkçe ile Arapçanın buluştuğu, birleştiği bir dildi. İçinde hem Türkçe de var hem Arapça da var. Aynen, aynen devam. Arapça da olacak, Türkçe de olacak. Zaten ister istemez şu anda Batı dillerinden dilimize geçmiş olan Türkçe zannettiğimiz birçok yabancı kelimeler var. Yani bunu örnek vermeme hiç gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz. Bütün teknik terimler, birçok şeyler. Mesela fren, direksiyon, arabayla ilgili bütün kelimeler hepsi zaten Batı'dan gelmiştir. Batı dilidir. Yani Türkçe değildir.
Yani dilimizde batıdan da doğudan da her yerden kullanmakta olduğumuz kelimeler var. Evet değerli arkadaşlar, yani buna göre bizim duamızı orijinal şekilde Peygamber Efendimizin öğrettiği gibi yapmamız doğru olur. Kabulü için, kabul edilmesi için, Allah'ın kabul etmesi için. Allah büyüktür, Allah yücedir, Allah tektir, Allah birdir. Eşi benzeri yoktur. Bu rahmet ve merhamet yağmurunu hepimize Allah hayırlı eylesin. Tertemiz mübarek su eylesin, sağlık sıhhat nasip eylesin değerli arkadaşlar. Hayırlı sabahlar diliyorum. Allah'a emanet olun.